Aferin Mustafa'ya. Çalıştı didindi açtı lokantası. Yemekleri de iyi.
Ben de çok beğendim de biraz fazla kaçırmışız baba. Odaya geçelim de bir soda söyleyelim.
Alo.
Hasan abi merhaba. Ben Başkomiser Ulvi.
Oo Ulvi, ne haber aslanım?
Sağ ol abi. Böyle bir haber için aramak istemezdim ama...
Hayrola, ne oldu?
Abi bir kaza olmuş. Yılmaz Bey...
Nerede? Ne zaman? Abim iyi mi?
Baba ne olmuş?
Maalesef abi. Çok üzgünüm. Başınız sağ olsun.
Abi.
Baba! Baba!
Hasan Bey. Ali Ömer Bey, Hasan Bey'e bir şey oldu.
Hasan amca. Baba.
Mehmet ne oldu? Gel oturtalım böyle, gel. Amcaya ne oldu?
Baba.
İyi misin Hasan amca?
Hadi biraz iç. Ne oldu baba, neyin var?
Abim trafik kazası yapmış. Amcan ölmüş Mehmet.
Defol bir daha da gelme buraya. O kadını babanla koyduk senin evine. Yani sana zerre kadar itimadı yok. Ama o da senin kadar dönek çıktı. Ananı bahane etti. Çekti gitti buradan. Bütün ailen seni bıraktı. He? Senin derdin ne daha? Söyle bana, senin derdin ne?
Yeter! Yeter, susun artık, yeter ne olur.
Hayırdır inşallah.
Beyim ister misin Sevda benim oğlanı alıkoydular diye şikayet etsin?
Defol buradan.
Anneciğim ya.
Defol buradan!
Pınar, kapıyı aç. Bade gidiyor.
Anne sakin olur musun?
Nasıl sakin olacağım ben?
Buyurun.
Hamiyet Hanım.
Buyurun.
Böyle bir haberle gelmek istemezdik ama... Yılmaz Bey
Evet.
kaza yaptı.
Ne? Nasıl durumu?
Maalesef onu kaybettik.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Babam nerede? Nerede babam? Babam nerede?
Ne oluyor burada? Size sordum. Kime ne oldu?
Yılmaz Bey burada.
Baba! İyi misin baba?
Kızım delirdiniz mi? Ne bu hal böyle?
Ay. Yılmaz Bey. Ölüyorum sandım. Memurlar öldü diye.
Ne demek? Ne bu saçmalık böyle?
Efendim bugün bir kaza oldu. Şahsın üstünden çıkan kimlik.
Ay. Vay. Vay, vay.
Oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.